Aşkım sen öder misin onu?
Uzun zamandır da görmedik. Nasıl gidiyor ilişki?
İyi gidiyor. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir doğum günü kutlaması vardı sanırım.
Evet, biz doğum gününden bağımsız buradaydık da. Evet, bir yandan da kutlama varmış arkadaşlarımızın içeride. Onları gördük. Evimize gidiyoruz.
İlişki ne zaman başladı? Gözlerden uzak oldu, evet.
Oldu bir süre. Her şey yolunda.
Gözlerden uzak biraz.
Evet, yo siz yakalamadınız. Aslında sürekli buralardayız ama
Nasıl başladı onu öğrenseydik.
anlatırız uzun uzun ya.
Ama anlatmıyorsunuz.
Beraber anlatırız.
Tam beraber anlat. Beyefendiye soralım. Nasıl başladı onu öğrenseydik.
Ersin'cim sen anlat aşkım. <laughs>
Ben sizin yerinize camı açayım, kapıyı örtün. <laughs> Buyurun. Biraz öğrenseydik.
Her şey çok yolunda. Tanıştık öyle. Ortak arkadaşlarımız sağ olsunlar. Her şey yolunda, gayet mutluyuz. Teşekkür ediyoruz.
Sessiz sedasız bir evlilik de olur mu?
Ya da evliliğe bakış açınız nasıl onu öğrenseydik.
İyi evliliğe bakış açımız.
Evlenme teklifi gelir mi beyefendi?
Güzel bir kurum. Yok, güzel bir kurum. Saygı duyduğumuz bir kurum. Teşekkür ediyoruz.
Evlenme teklifi gelse peki kabul eder misiniz? Bunu Ersin Bey'e sormak lazım aslında.
Zaten paylaşırım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben hiçbir şey saklamıyorum. Hani onları günü geldiğinde sizinle paylaşırım.
Ersin Bey, sizin niyetiniz var mı onu öğrenseydik. <laughs>
<laughs>
Nikah dairesine burada.
İşte haber veririz size. <laughs> Günü gelince.
Sarıyer mi Beşiktaş mı onu öğrenseydik bari.
Burada olmaz o ya.
Yurt dışı mı?
<laughs> Teşekkürler. Görüşürüz, iyi akşamlar.